Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fasulye tarlasındayız. Bu gördüğünüz arazi komple fasulye tarlası. Bugün fasulye tarlasında geziyoruz. Siz de gezmek isterseniz gelin buyurun. Hep beraber gideriz, bakarız. Fasulye toplarız ve hep beraber gezeriz. Oba havuzundayız. Hep beraber geziyoruz. O alt tarafı gördüğümüz yerde patates tarlası. Ne yapıyorsunuz? Bugün hava çok sıcak. Sıcakta bile sizi yalnız bırakmıyorum bak. Fasulyeyi yeni sulamışlar. Tarlayı. Bunun bir öbür tarafı patates tarlasına benziyor. Bu karşıdakiler de atlar var karşıda da. Fasulyeyi sulamışlar. Önce çapı çekmişler, sonra sulamışlar. İnsanlar da geziyor. Karşıdan doğru. Bir alt tarafında da fasulye topluyorlar. Burada da evler var. Hayvan çiftlikleri de var buralarda. Hayvanlara bakıyorlar buralarda. Burada çiftlikler var. Gördüğünüz gibi. Ve hayvanların gördüğünüz ta karşıda.
Ben de fasulye toplamaya geldim. Bugün bakalım Allah nasip ederse fasulye toplayacağım. Kaç paradanı bilmiyorum şu anda. Daha sormadım. Bir soracağım hem. Sade gezmeye geldim buraya. Hem de bakmak için. Bu 2022 Ağustos'un 21'i bugün. Pazar günü. Öbür tarafta da mısırlar gözüküyor. Mısırlar var abi. Fasulye buralar. Ta o görülen yer ileride mısır tarlası. Ama fasulye çok güzel maşallah. Bir adam köpeklerini gezdiriyor. İki tane kurt köpeği. Bunlar fasulyeler tarlaları yanında evler var. Ama çok güzel yerler. Tam yerinde tarlalar, bahçeler. Arkadaşlar bu kadar bu video. Çok aşırı da uzun sürede olduğu zaman sıkıcı oluyor. Böyle daha iyi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.